Maç öncesi Konyaspor'u çok iyi analiz ettik. Zaaflarını, iyi yönlerini ölçtük, tarttık. Nasıl bir stratejiyle oynayacağımızı planladık ve öyle çıktık maça. Maça çok iyi başladık. Başladık ve golün dışında, golü erken bulduk ama golün dışında da üç tane yüzde yüz pozisyon harcadık. Belki maçı ilk on dakikada, on beş dakikada koparabilecekken maalesef yaptığımız bir iki tane basit hatadan geriye düştük. Çabuk toparlandık. Devre devreye girince oyuncularımızla istişarelerde bulunduk ve çok iyi bir geri dönüş yaptık. Öne geçtik. Pozisyonlar bulduk ama maalesef değerlendiremedik. Son dakikada doksan artı dokuzda diyebiliriz, doksan artı kırk, doksan sekiz artı kırktı. kırk, kırkıncı saniyeydi. yedi dakika uzatmanın üzerine hakem bir buçuk dakikada ilave etti ve bu golü yedik. Belki bu maçı alsak biz düşme hattıyla ilişkimizi koparacakken maalesef Ümit hocamın yaptığı veya yan hakemin yaptığı diyeyim pozisyondan önceki bir hata, gole giderken oyuncumuz offside ile kes-, kesilen bir go-, po-, pozisyon var. Pozisyonun offside ile alakası yok. O top döndü, penaltı oldu ve gol oldu. Pozisyonun offside ile alakası yoktu ama maalesef offside diye kesildi pozisyonumuz. Canımız yanıyor. Böyle bir maçı yakaladık. Bu maçı alamadan gitmek bizi üzüyor tabii ki. Ama biz yüksek tempo oynamaya, istekli arzulu oynamaya devam edeceğiz. Rakip kim olursa olsun, nerede oynarsak oynayalım, canla başla mücadele edip Kasımpaşa Spor'u hak ettiği noktaya getireceğiz inşallah. Oyuncularımız da ortaya koydukları performansla bunu hak ediyorlar. Kendilerini de tebrik ediyorum bugün ortaya koydukları oyundan ötürü. Teşekkür.
Evet, enteresan bir maç oldu. Dört tane gol attığımız e, bir maçta dört tane de gol yedik. Bizim gibi takım savunmasını çok iyi yapan, kompakt oyunu çok iyi oynayan bir takıma bu kadar basit goller yemek yakışmadı. Öne geçtiğimiz dakikalarda tam oyunun üstünlüğünü ele almışken basit hatalardan, çok basit hatalardan goller yedik. Ve en son dört üç mağlup duruma düştük. Maçın son saniyesinde de olsa maçı bırakmadık. Gol bularak maçı dört dört bitirmeyi başardık. Memnun musunuz dersen, derseniz tabii ki kazanmayı çok isterdik.
Tabii ki geçen hafta psikolojisi çok yüksek bir maçtan sonra bir sonraki maçı hemen kazanıp yolumuza daha emin adımlarla devam etmeyi çok isterdik. Ama olmadı. Ee, bizim için dediğim gibi maçın en negatif tarafı dört tane gol yememiz oldu. Ama artı tarafını sorarsanız da son saniyede de olsa gerideydik. Ee, maçı bırakmadan beraberliği yakalamamız sevindirici tarafı oldu maçın.
Evet Veli.
Hocam geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür hakemlerle ilgili e, sen de söyledin zaten, prensip olarak e, çok e, bahanelere sığınan bir ekip, bir takım değiliz. E, İnşallah e, iki takımın da hakemden canı yanmamıştır diye düşünüyorum. E, izleyeceğiz, göreceğiz. E, umarım doğru karar vermişlerdir. E, biz de daha sonra e, maçı izlediğimizde e, değerlendireceğiz pozisyonları. Ama e, negatif bir şey söylemek istemiyorum. E, İnşallah e, hakemler haklıdırlar verdikleri kararlarda.